Adıyaman'ın Gerger ilçesi Güzelsu köyünde iftar vaktinde ezan sesini duyamayan Aşağı Cımık Mezrası sakinleri bir evin çatısına merkezi sisteme bağlı hoparlör yerleştirerek hem sahur yapıyor hem de iftarını açıyor. Merkezi sistemle okunan ezanın evin çatısındaki hoparlörden yansıtılmasına memnun olan on yedi haneli Aşağı Cımık Mezrası sakinleri yaklaşık iki yıldır bu uygulamaya başladığı öğrenildi. Köyde ezan sesinin duyulmaması, iftar ve sahur vakitlerinde karışıklık yaşanmaması için harekete geçen Aşağı Cımık Mezrası sakinleri, merkezi ezan sistemiyle çalışan hoparlör sistemi kurarak oruçlarını tam vaktinde tutuyor. Köy sakinleri iki yıldır bu hoparlör ile hem sahuru hem de iftar yaptıklarını dile getirdi.
Köyümüzde cami olmadığı için e, köy halkı on yedi tane e, hane e, ezan sesini duymadığımız için biz hoparlör taktık evimizin damına. Bu şekilde iftarlarımızı açıp ezan sesini duyabiliyoruz.
Buraya Güzelsu Aşağı Cimek. on yedi hanalık var. Camimiz de yoktur. Aporlayı getirdik, buraya taktılar. Allah razı olsun. Bu fitar zamanı işte biz zamanımızda tam biliyoruz. Kalkıyoruz zamandan. Hem sahuru hem de fitarı. Biz o hoparlör sayesinde biz kalkıp da aynı değerlendiriyoruz şeyi.